Tadımlık.
Tadımlık. Hı hı.
Şimdi bağırsaklarında mantar var. Mantar varsa deri hastalıkları, sedef, eksema, seboroik eksem, atopik eksem, akne inverse gibi deri hastalıkları varsa veya polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, kurdeşen gibi alerjik hastalıklar varsa bağırsaklarda yoğun mantar var demek. Kişide halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, dövülmüş gibi hissediyorsa kendini, her tarafı ağrıyorsa bağırsaklarda mantar var. Bağırsaklarda mantar olan kişide antibiyotik kullanan herkeste mantar olur. Bağırsaklarında mantar olan kişinin de asla karpuz ve kiraz, bu şimdi mevsim olduğu için
Bol bol tüketmemesi gerekiyor.
evet belki tadına bakabilir ama öyle 2 kilo yerse
Tüketmemesi gerekiyor. Hı hı. Bir nefis köreltilebilir. Bugün mesela sabahleyin hocam ben kahvaltıdaydım. Arkadaşlarımla, çok sevdiğim uzun zamandır görüşmediğim arkadaşlarımla aklıma geldiniz biliyor musunuz? Şimdi masa kocaman, envai çeşit yiyecekler, içecekler var. Peynir alma Hülya. İbrahim Gökçek dedi ki bağırsaklardaki mantarı azdırıyor. Almadım. Yani ya da şöyle söyleyeyim, minnacık, çok azıcık, çok sevdiğim bir peynir var, onu aldım. Ondan sonra gidiyorum dolaşıyorum, bu böyle, İbrahim Bey şöyle söyledi, bu böyle süt içtim mesela. Ondan sonra hani kiraz, karpuz vardı. Normalde ben böyle tabak tabak alırdım. Bir de hocam şöyle bir şeyi de yanlış biliyoruz. Mesela ben bile bu işin içerisindeyim. Hani iyi kötü az çok bilgim, malumatım var ama mesela ben de demek ki yanlış biliyormuşum. Örneğin karpuz, çilek, muz, bunlar hani tamam şekerli meyveler ama sonuçta hani doğadan olduğu için belki hani kilo yapmaz diye biliyorduk. Dolayısıyla sürekli mesela sırf karpuz ve peynirle diyet yapanları biliyorum ben.
karpuz, peynir yedikçe kilo alır kişi, kilo veremez.
Evet. İşte bunlar da hep doğru bildiğimiz yanlışlar.
Daha kötü olur.
O yüzden uyuyoruz dediklerinize ve ben hakikaten o peynir noktasında hani yaklaşık işte sizinle ne zamandır biz 4-5 aydır program yapıyoruz. Peyniri hayatımdan çıkardım. Yani minnacık minnacık böyle tadımlık alıyorum, doyumluk değil. Gerçekten İbrahim Bey bütün samimiyetimle söylüyorum. Böyle bir şey var bende. Yani hani önceden sürekli uykum gelirdi. Uyudukça uyku uykuyu getirirdi bende. Şimdi böyle bir zindelik, bir şeylik, enerjiyi hissediyorum. Peynirle mi alakalı?
Evet, peynir yemeyen kişi günde 5 veya 6 saat uyusa yeterli.
Bir de şu tatlıdan vazgeçebilsek çok güzel olacak.
Çünkü vücudun asit baz dengeleri bozuluyor peynir yedikçe. Çünkü peynirdeki yağ, yağ asidine dönüşür. Yağ asidi aside dönüşür. Kandaki asit oranı yükselirse bunu atabilmek için aşırı oksijen gerekir. Kişiye küçük beyin otomatik uyku emri verir. Kişi istese de istemese de halsiz, dermansız, yorgun hisseder, yatmak hisseder.
Evet, ya hiçbir şey yapmadım bugün, çalışmadım, yorulmadım ama yine uykum var modundaydım bir dönemler hakikaten.
Evet.
Sürekli yataktaydım, yatıyordum.
Peynir yiyen kişi 9-10 saat yatsa dahi uykusunu alamaz.
Hı hı.
Bünyemizde takriben 100 trilyon, işte bilyon hücre var. Bu hücrelerin faaliyeti sırasında Bir artık madde ortaya çıkar. Yani glikoz enerjiye dönüşebilmesi için oksijen tarafından yakılır. Oksijen yaktığı zaman bir enerji ortaya çıkar, artık madde asit ortaya çıkar. Laktik asit, formik asit vesaire. Bu asitler de idrar yoluyla ve nefes yoluyla atılır. Karbondiokside ve suya dönüştürülerek. Şayet kişi peynir yerse veya aşırı alkol tüketirse vücuttaki asit oranı iki katına çıkar. Bu asidi atması, uyuyor, dinlenirken vücudu onu suya ve karbondiokside dönüştürüyor. Atabilmesi için daha fazla zamana ihtiyaç, daha fazla oksijene ihtiyaç duyuyor. Bu nedenle yorgunluk hali devam ediyor kişide.
Yani bu doğru bildiğimiz yanlış.